Beyler neredesiniz?
Geldik geldik.
Ananı Evet yürü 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 yürü.
Bilmiyorum, koş koş.
Ananı sik.
Ananı sikim. <laughs> Bize geliyor. Burayı açın.
Abi bizim marketi bulmamız lazım.
Bir deneyin.
Bak bende marketin anahtarı var.
Bas şuna bir. Basın şuna bir, açılmıyor mu hiç?
Olmuyor, olmuyor.
Tamam.
Marketin anahtarı lazım bize.
Ben de silah.
Am. Ananı sikeyim.
Geldi amına koyayım. Geldi sıktı bana.
Orospu çocuğu! Orospu çocuğu!
Mon esprit tout divague, je me perds dans
Senin de amına koyayım, polis ara amına koyayım, bakıyorlar. Gençliğim gitti gençliğim. Görmüyor.
E, açtım görmedi az önce, ağzına ağzına tuttum.
Gelir misin? Gelebilir mi?
Aa,
Ha, ananı.
aa, aa.
Kapat şunu geri zekalı.
Şey gibi oldu. Ee, Fikret sen misin? Sen misin?
İkinci el ödüm var mı birader?
Aynı.
İkinci el temiz Audi'm var mı birader?
Beyler! Beyler!
Kaç.
Oğlum yardım edin lan! Ya salak mısınız amına koyayım ya?
Kaç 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 kaç. Geldi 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 geldi.
Işık tut, ışık tut! Kaçtı be abi.
Aç aç.
Kaçma kovalamam.
Kaçma kovalamam senin gibisini çok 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 gördüm, affet.
Beyler siz malsınız ha.
Ben senden bir hoşlandım.
Ne olur yol ver abi. Çağırayım amcamın çocuklarını, dayımın oğullarını. Taş üstünde taş, it üstünde bura bırakmayalım. Katliam yapalım abi. Katliam.